Nazi Almanyası'nın karanlık derinliklerinde, loş ışıklı hücrelerde ve baskıcı bodrum katlarında şeytani bir senfoni yankılanıyordu. Bu ürkütücü performansın orkestra şefleri Hitler'in uğursuz gizli devlet polisi Gestapo'nun adamlarından başkası değildi. Her bir notası itiraf almak ve nihayetinde insan ruhunu terörün ağırlığı altında ezmek için tasarlanmış dehşet verici bir sorgulama tekniğiydi. Nazi Almanyası'nın en güçlü adamlarından biri olan Heinrich Himmler bir keresinde tüyler ürpertici bir açıklıkla şöyle demişti. En iyi silah terör silahıdır. Zalimlik saygı uyandırır. İnsanlar bizden nefret edebilir ancak biz zaten onların sevgisini değil sadece korkusunu istiyoruz. bin dokuz yüz otuz üçte Adolf Hitler'in demireli altında resmen kurulan Gestapo kısa süre içinde Nazi terörünün canlı bir örneği olarak yükselecekti. Yasalarla sınırlandırılmamış yetkilerine dayanarak zulmü yeniden tanımlayacak bir dehşet saltanatını serbest bıraktılar. Operasyonlarının merkezinde insan tahammülünün sınırlarını zorlayan sorgulama yöntemleri yatıyordu. Berlin'de bulunan meşhur dehşet evi Haus Gefängnis Gestapo işkencesinin merkez üssü haline geldi. Yalnızca adının bile fısıldanması tüyleri diken diken ediyordu. Tercih ettikleri teknikler arasında uykusuz bırakma da vardı. Kurbanlar günlerce uyanık tutulur, duyuları körelir, gerçeklik kavramları parmakların arasından kum gibi kayar giderdi. Ancak fiziksel şiddet Gestapo'nun alet çantasındaki değişmez bir parçaydı. Dayak sadece yaygın bir sorgulama yöntemi değil, aynı zamanda ölüme neden olmadan maksimum acıyı vermek için titizlikle ayarlanmış bir sanat biçimiydi. Lyon kasabı olarak bilinen S S subayı Klaus Barbie vahşetiyle ün salmıştı. Hayatta kalan kurbanlardan biri olan Lise Lesseur, Klaus Barbie'nin çıplak elleriyle omurlarını nasıl kırdığını ve ayak tırnaklarını nasıl tek tek söktüğünü anlatmıştı. Elektrik şokları da Gestapo'nun repertuarına sadistçe bir dokunuş katıyordu. Üreme organlarına, göğüslere ve dişlere elektrotlar takılıyor ve dayanılmaz akımlar uygulanarak içten dışa yanma hissi veren büyük acılar yaşatılıyordu. Ancak psikolojik işkence belki de Gestapo'nun cephaneliğindeki en gaddar araçtı. Sahte infazlar sıkça tercih edilen bir taktikti. Mahkumlar son anlarının geldiğine inandırılıyor ve ardından sadece boş bir tetik sesi duyuyorlardı. Gestapo'nun yöntemleri fizikselin ötesine geçerek son derece psikolojik bir hal almıştı. Duyusal yoksunluk ve tecrit en sofistike araçları arasındaydı. Mahkumlar zifiri karanlıkta tutuluyor ya da kör edici ışıklara maruz kalıyor ve uzun süreler boyunca tüm insani temaslardan mahrum bırakılıyorlardı. Varşova'nın Gestapo karargahında bulunan ve tramvay olarak bilinen hücreler o kadar küçüktü ki mahkumlar ne dik durabiliyor ne de uzanabiliyorlardı.
Soykırımın karanlık makineleri şeytani bir hassasiyetle çalışarak insanlık tarihinde üzücü bir sayfa açmıştır. Dünya Savaşı sırasında Nazi hapishanelerinde gerçekleştirilen sistematik toplu katliamlar kadar grotesk ve tüyler ürpertici çok az olay vardır. Bu endüstriyel ölçekli vahşetin merkezinde insan zulmünün acımasız anıtları olan gaz odaları yer alıyordu. Rejim ilk başta engelli bireyleri hedef alan T dört öldürme programı dahilinde karbon monoksit zehirlenmelerini denedi. Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda başlatılan bu program rejimin sapkın ideolojisi tarafından yaşamaya değmez olarak görülen yetmiş binden fazla engelli bireyin hayatına mal oldu. İlk gaz minibüsü ise bin dokuz yüz kırk yılında şansölyelik çalışanı Verrit tarafından geliştirildi ve kısa süre sonra Alman işgali altındaki topraklarda kullanılmaya başlandı. Bu minibüsler bin dokuz yüz kırk bir ile bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında yaklaşık yüz elli iki bin kişinin hayatına mal oldu. İlk deneysel gazlama Eylül bin dokuz yüz kırk birde siyanür bazlı bir böcek ilacı olan Zyklon B kullanılarak gerçekleştirildi. Bu ilk deneylerin başarısı amaca yönelik gaz odalarının inşa edilmesine yol açmıştı. bin dokuz yüz kırk iki yılına gelindiğinde Birkenau yakınlarında bulunan iki çiftlik evi gaz odalarına dönüştürüldü. Bunlardan ilki olan Bunker bir Mart bin dokuz yüz kırk ikide faaliyete geçti ve toplamda sekiz yüz kişiyi alabilecek kapasiteye sahipti. Bunker iki ise daha büyüktü ve tek seferde bin iki yüz kurban alabilen kapasitesiyle Haziran bin dokuz yüz kırk ikide faaliyete geçti. Öldürülmek üzere seçilenlere sağlıkları ve güvenlikleri için duş ve temizlik tesislerine gidecekleri söyleniyordu. Kurbanlar içeri girdikten sonra kapılar kilitleniyor, Nazi personelleri Zyklon B topaklarını çatıdaki açıklıklardan zemine atıyordu. Topaklardan çıkan hidrojen siyanür gazı havayla etkileşime girerek içerideki herkesi yirmi dakika içinde öldürüyordu. Krematoryumlar yirmi dört saat boyunca vardiyalı olarak çalışıyordu ve yetişemedikleri zaman cesetler açık çukurlarda yakılıyordu. Bu çukurlardan çıkan alevler kilometrelerce öteden görülebiliyor, yanık et kokusu tüm bölgeyi kaplıyordu. Kobay olarak kullanılan insan çığlıklarıyla yankılanan bir dehşet odası olan Ravensbrück'ün korkunç sessizliğinde Avrupa'nın üzerine karanlık bir gölge düştü. Berlin'in yaklaşık seksen kilometre kuzeyine gizlenmiş olan bu yer insan zulmünün derinliğine dair bir kanıt haline gelmişti. Doğa içindeki pitoresk manzarasına rağmen İkinci Dünya Savaşı kabusu sırasında yürütülen en iğrenç tıbbi deneylerden bazılarına sahne oldu. Dikenli tel örgülerin ardında Avrupa'nın dört bir yanından getirilen kadınlar sözde bilim ve çarpık ırkçı ideoloji adına tarifsiz işkencelere katlandılar. Nazi zulmünden sağ kurtulan Primo Levi bir keresinde şöyle demişti: "Canavarlar vardır ama sayıları tehlikeli olmayacak kadar azdır. Asıl tehlikeli olanlar ise sıradan insanlardır. Onlar soru sormadan inanmaya ve harekete geçmeye hazır görevlilerdir." İşte on beş Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuzda kurulan Ravensbrück'ü cehenneme çevirenler bu sıradan insanlardı.
Başlangıçta üç bin mahkumu barındırmak üzere tasarlanan Ravensbrück bin dokuz yüz kırk beşe gelindiğinde kırk beş binden fazla kişiye ulaşmıştı. Bu kurbanlar arasında siyasi mahkumlar ve direniş savaşçıları vardı. Ancak bazıları için kader sadece hapsedilmekten çok daha acımasızdı. Çünkü insan tahammülünün ve tıp etiğinin sınırlarını kırılma noktasına kadar zorlayacak bir dizi acımasız deneyde isteksiz denekler olacaklardı. Hitler'in bireysel doktoru ve yüksek rütbeli bir S S subayı olan Doktor Karl Goebbels burada yapılan deneylerin çoğunu denetleyen isimdi. Özel takıntısı ise sülfonamid ilaçları ve bunların enfekte olmuş yaralar üzerindeki etkinliğiydi. Bunu test etmek için mahkumlarda kasıtlı olarak derin ve iltihaplı yaralar açıyor, savaş yaralanmalarını taklit etmek amacıyla odun talaşı, paslı çivi ve cam parçaları kullanıyordu. Daha sonra yaralar tedavi edilmek için sülfonamid ilaçlarla sarılırken kontrol grubu üyesi denekler tedavi edilmeden bırakılıp acı içinde kıvranmaya terk ediliyordu. Hayatta kalan Polonyalı bir direniş savaşçısı olan Wanda Poltawska yaşadığı üzücü deneyimi şöyle anlatıyordu. Bacağımı kemiğe kadar kestiler, acı tarif bile edilemezdi ama acıdan daha kötüsü çaresizlikti. Onlar için laboratuvar hayvanından başka bir şey olmadığımızı bilmek beni kahrediyordu. Ravensbrück'teki deneylerin tam kapsamı hiçbir zaman bilinmeyebilir. Savaş sona yaklaşırken pek çok kayıt yok edildi ve pek çok kurban hikayelerini anlatacak kadar hayatta kalamadı. Kampın ulaşılabilen kayıtları bin dokuz yüz otuz dokuz ile bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında kırktan fazla ülkeden yüz otuz bin insanın Ravensbrück'ten geçtiğini ve elli bininin burada can verdiğini göstermektedir. bin dokuz yüz kırk yılında Auschwitz adı verilen bir toplama kampı Polonya üzerinde bir gölge gibi belirdi. Bu kamp uğursuz ve karanlık bir fısıltıyı andıran soğuklukta korkunç bir yerdi. Başlangıçta toplama kampı olarak bilinen Auschwitz isimleri insanlığın en karanlık döneminin tarihçesine sonsuza dek yazılacak iki adamın, Heinrich Himmler ve Rudolf Höss'ün zihninde tasarlanmış bir projeydi. Sert tavırlı ve Nazi davasına aşırı derecede bağlı bir adam olan Rudolf Höss bizzat Heinrich Himmler tarafından seçilerek Auschwitz kampının ilk komutanı olarak atanmıştı. Bu lanetli bölge Almanya'daki Sachsenhausen toplama kampından nakledilen mahkumların ellerinde adeta umutsuzluğun mekanına dönüştü. Auschwitz'in ilk sakinleri olan bu kişiler kendilerini hapsedecek olan duvarları inşa etmek zorunda kaldılar. İlk yedi yüz yirmi sekiz kişilik nakil on dört Haziran bin dokuz yüz kırkta gerçekleşti. Ancak ilk başta toplama kampı olacağı belirtilen bu yerin asıl maksadı üçüncü Reich'in talimatlarıyla yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Auschwitz başlangıcından itibaren mahkumları insanlıklarından soyutlamak için tasarlanmış katı bir disiplin rejimiyle karakterize edilse de turbun büyüğü henüz heybeden çıkmamıştı. Kampın girişinde mahkumları alaycı bir biçimde karşılayan Arbeit macht frei, yani çalışmak özgür kılar yazısı asılıydı. Bu ifade hayatta kalmanın ancak uyum sağlamakla mümkün olabileceği vaadini somutlaştıran aldatıcı bir slogandı.
Buradaki birçok mahkum için gerçek sanılandan çok daha kötüydü. Auschwitz'in ilk günleri Nazi ordusuna bağlı kıdemli bir inşaat amiri olan Karl Bischoff adlı bir adamın tüyler ürpertici tasarımlarına tanıklık etti. Kampın geniş alanlarını tasarlayan bu adam kitlesel hapsetme için tasarlanmış tuzaklı montaj hattı tarzında bir mimariyi inşa etmesiyle öne çıkmıştı. Tasarımın dile getirilmeyen dehşetine rağmen insan ruhunun parıltıları inatla ışıldamaya devam ediyordu. Mahkumlar sevdiklerine ulaşması ümidiyle mektuplar yazıyor, isimlerini duvarlara kazıyor ve birbirlerine ümitle dolu hikayeler fısıldıyorlardı. İlk mahkumlar arasında Temmuz bin dokuz yüz kırkta Auschwitz'ten kaçan ilk ve son kişi olan Tadeusz Wijowski de vardı. Onun bu cesur meydan okuma eylemi kamptaki ümitsiz yaşamlara loş bir umut ışığı olacaktı. bin dokuz yüz kırk bir yılının rüzgarları Auschwitz'in kasvetli manzarası üzerinde eserken kamp alanı içerisinde uğursuz bir dönüşüm yaşanmaya başlamıştı. Kötü şöhretli Nazi subayı Himmler'in bir projesi olan bu lanetli tesis çoğalarak büyük bir metamorfoz geçirmek üzereydi. Auschwitz'e birkaç kilometre uzaklıktaki Brzezinka kasabasında bu ürkütücü tesisin bir benzeri inşa edilmeye başlanmıştı. Auschwitz Birkenau adı verilen bu ek bina Holocaust'un tüyler ürpertici toplu katliamlarına ev sahipliği yapacak olan ana mekan olacaktı. Bu şeytansı ilavenin arkasındaki isim ilk tesisi projeleyen Heinrich Himmler'den başkası değildi. Her biri kendi krematoryumuna ve gaz odalarına sahip binalardan oluşan bu tesis ölümün sanayileşmesini somutlaştıran kan dondurucu bir örnekti. Tesislerdeki mahkum nüfusu da gün geçtikçe çoğalıyordu. Mart bin dokuz yüz kırk ikideki ilk Yahudi mahkumların gelişi Auschwitz kamplarının işleyişinde ürkütücü bir dönüm noktası olmuştu. Kampın nüfusu bin dokuz yüz kırk üçün sonuna kadar dramatik bir şekilde artmaya devam etti ve yıl sonunda yaklaşık otuz bin işkence görmüş ruha ev sahipliği yapar hale geldi. Dönüşümün berbat kasveti altındaki direniş hikayeleri maalesef yürek parçalayıcı derecede azdı. Ağır işkenceler sırasında her gün onlarca kişi hayatını kaybediyordu. Kamp geliştikçe korkunç işkence ritüelleri de gelişiyordu. Bir zaman sonra kötü şöhretli Joseph Mengele gibi Nazi doktorlarının kimin yaşayacağına ve kimlerin gelir gelmez gaz odalarına gönderileceğine karar verdiği meşhur seçme süreci başladı. Kampın insan imhasına yönelik tasarımına rağmen ruhlar sönük olarak da kalsa ışık saçmaya devam ediyordu. Mahkumlar arkadaş oldular, anılarını paylaştılar ve hatta önemli günlerini gizli de olsa kutlamaya çalıştılar. İnsan ruhunun naif dayanıklılığını kanıtlayan bu cesaretleri umutsuzluğun çığ gibi düştüğü kamp ortamına umut ışığı olmuştu.
Auschwitz'in dikenli telleri arasında yine sıradan bir gündü. Kampın üzerinde şafak sökerken çanların sert kakofonisi yeni bir günün başladığını işaret ediyor ve gecenin kısa süren huzurunu bozuyordu. Uykusuzlukla devrilen mahkumlar derhal yoklamaya çağrıldı. Saatlerce sıra halinde durmaya zorlanan mahkumlar gardiyanların acımasızlığına ve kendi yorgunluklarına göğüs gererek her zamanki gibi yoklama sırasına girdiler. Bazıları ağır cezaları göze alarak aralarındaki en zayıf kişileri teselli etmeye çalışıyor, onlara dik durma ve imha edilmek üzere seçilmekten kaçınma gücü veriyordu. Auschwitz'teki her gün yorucu işlerle başlıyor ve gece yarısına kadar devam ediyordu. Mahkumlar yeni kamp binaları inşa etmekten, ölülerin eşyalarını tasnif etmeye ve yakındaki fabrikalarda çalıştırılmaya kadar çeşitli görevleri yerine getirmeye zorlanıyorlardı. Bu işler oldukça tehlikeliydi. Mahkumları tehlikeli koşullara, dayağa ve çoğu zaman ölümcül kazalara maruz bırakıyordu. Ancak çalışmaya uygun görülenler derhal imha edilmekten kurtuldukları için bu işleri hayatta kalmanın bir yolu olarak görerek hevesle çalışıyorlardı. Auschwitz'teki yemekler acımasız bir beslenme şakası gibiydi. Genellikle bir parça ekmek, küçük bir parça peynir ve çürümüş sebzelerden oluşan ince bir çorba ve bazen de bozulmuş etlerden yapılmış yetersiz yiyecek porsiyonları dağıtılıyordu. İnsanların maruz bırakıldığı açlık dayanılmazdı ve her zaman onlarla birlikteydi. Bu asla doyurulmayan bir açlıktı. Bu açlığın yok edişi aylarca, hatta yıllarca sürebilirdi. Tüm bu acımasız koşullara rağmen yoldaşlık mahkumların güç kaynağı olmuştu. Paylaşılan şarkılar, fısıldanan hikayeler ve sessiz bakışmalar onların direnci ve kimliklerine tutunma aracı oldu. Kamptaki uyku koşulları da hayal edilemeyecek kadar ağırdı. Mahkumlar barakalarda sıkış tepiş yatıyor, çoğu zaman bir tahta ranza üzerinde dört beş kişi uyuyor, yatak ve ısı ise asla bulunmuyordu. Kamp üzerine çöken gecenin karanlığı mahkumların korkularını, anılarını ve umutlarını fısıldadıkları ve hayata tutundukları sessiz bir düşünme zamanı haline gelmişti. İnsanlık onurunun sistematik olarak ortadan kaldırıldığı Auschwitz'in acımasız odalarında Nazi doktorları tarafından yürütülen tıbbi deneyler en tüyler ürpertici olaylardan birini temsil ediyordu. Bu doktorlar arasında öne çıkan figürün ismi ise Josef Mengele'ydi. Bu şeytani adam adı tıp etiği ve insan haklarının kötüye kullanılmasıyla eş anlamlı hale gelmiş bir domuzdan başka bir şey değildi. Mayıs bin dokuz yüz kırk üçte Auschwitz'e gelen Mengele korkunç görevlerine rahatsız edici bir gayretle başladı. Kampın başhekimi olarak atanmıştı ve sorumlulukları arasında kimin çalışmaya uygun olduğuna ve kimin derhal gaz odalarına gönderileceğine karar vermek gibi Korkunç seçimler de vardı. Ancak ona ölüm meleği lakabını kazandıran aldığı bu kararlardan ziyade yaptığı tıbbi araştırmalar oldu. Mengele derme çatma laboratuvarlarının acımasız sınırları içerisinde ayrıntıları herkesi şoke eden bir dizi insanlık dışı deney gerçekleştirdi. İnsan genetiğinin sırlarını çözebileceğine inanıyordu ve bu bağlamda ikiz kardeşlere özel bir ilgi duyuyordu. Bu ikizlerden Eva ve Miriam Moses Doktor Mengele'nin ilk kurbanları olacaktı. bin dokuz yüz kırk dörtte Auschwitz'e vardıklarında henüz on yaşındaydılar ve bir dizi acı verici prosedüre tabi tutuldular. Mengele domuzunun ikizler dışında bir ilgi alanı daha vardı. O da insan gözleri. Biri diğerinden farklı göz rengine sahip olan insanların genetik anatomisini çözmek isteyen Mengele öldürülen mahkumların gözlerini oydurmuş ve ofisini bu ürkütücü manzarayla süslemişti. Mengele'nin terör saltanatı Auschwitz ile sınırlı değildi. Mengele, Almanya'daki akıl hocası Profesör Otmar Freiherr'e düzenli olarak parçalanmış örnek organlar ve vücut parçaları göndermeyi ihmal etmezdi. Domuz Mengele ayrıca kadın üreme sistemini de manipüle etmeye çalışmıştı. Hamile kadınlar üzerinde korkunç deneyler yaptı ve mahkum kadınları yapay olarak döllemeye çalıştı. Savaş sona doğru yaklaşırken Hitler'in yenilgisi aşikar olunca Doktor Mengele Auschwitz'ten kaçtı. En çok aranan Nazi savaş suçlularından biri olmasına rağmen yakalanmaktan kurtulmayı başardı ve Güney Amerika'ya yerleşti. Sonraki yaşamı ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Brezilya'daki nihai ölümü gizem ve tartışmalarla örtülü kaldı. Geçmişin derin gölgeleriyle yüzleştiğimiz bu yolculuk tarihin karanlık sayfalarını bir kez daha gün yüzüne çıkardı. Her birimizin içindeki insanlık kıvılcımının sönmemesi dileğiyle. Bir sonraki seferde buluşmak üzere, hoşça kalın.